Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve Taj Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C1 kelimelerini göreceğiz. Lütfen hemen kanalıma abone olun ve bu dersimize başlayalım. Tevazu, tevazu, tevazu. Meyl ziyad, ihtiras, meyl ziyad. Muhakeme, muhakeme, muhakeme. Agahi, bilinç, agahi. Fazilet, fazilet. Fazilet Hanım'ın kızları aklıma geldi. <laughs> Fazilet. Hekmet, hikmet, hekmet. Şuur, şuur, şuur. Nahoş, nahoş, nahoş. Şenevai, işitsel. Şenevai, işitsel. Basari, görsel. Basari, görsel. Mizan, oran. Mizan. Hes, duyu. Hes. Aksolamel, reaksiyon. Aksolamel. Aks neydi? Fotoğraftı. Aksolamel, reaksiyon. Nerm afzar, yazılım. Nerm afzar. Cehani şoden, küreselleşmek. Cehani şoden, küreselleşmek. Amel, faktör. Faktör kelimesini de ara sıra duyabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Ben duydum amel yerine faktör kullanan insanları. Yani Farsçada da kullanılıyor. Amel, faktör. Maher, kalifiye. Maher, kalifiye. Mutefekkir, entelektüel. Mutefekkir, entelektüel. Mutemedden, uygar. Mutemedden, uygar. Maharet, yetkinlik. Maharet. Pak şoden, arınmak. Pak kon neydi? Silgi. Pak şoden, arınmak. Ertebat daden, irtibatlandırmak. Ertebat daden, irtibatlandırmak. Arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bu kelimelerle ilgili bir ders daha yapacağız ve orada cümlelerini göreceğiz. Lütfen eğer kanalıma abone olmadıysanız hemen abone tuşuna tıklayın ve bu videomu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki derslerde görüşme dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.